Evet sevgili izleyiciler, değerli takipçiler, çok kıymetli Gönenli akuacılar. Bugün neredeyiz? Bugün Gönen'in en değerli lokasyonlarından Aqua bölgesinde yeni bir süreç başladığı için bu bölgede size daha önce sunum yaptığımız yerlerin tanıtımını yapacağız. Evet, şu anda içinde bulunduğum bu bahçenin hemen önümdeki birinci, ikinci, üçüncü ve dördüncü toplamda 1174 metrekare. Sol tarafı şu elimle göstermiş olduğum yer yeşil alan. Yol, aracın burasından gelen yer, yol komple bu şekilde. Yolun sol tarafında 1174 metrekare 60 metre derinliğinde projesi hazır. Taslak proje değerli izleyiciler. 9 tane villamız çıkabilecek şekilde tasarlanmış. Kaks oranı 1000 metrekare, taban alanı ise taks oranı ise 496 metre olacak şekilde toplamda 1000 metrekare kapalı alanı yapabileceğiniz 9 villalık yerimiz burası değerli izleyiciler. Aqua'nın üst noktasına yakın, alt noktalarını yukarıdan gören manzaralı, önü ve yan tarafı yeşil alan olup değerlendirilebilecek bu yerimiz konum gayrimenkulden yeni alıcısını, yeni yatırımcısını beklemekte değerli izleyiciler. Bizi takip etmeye devam edin.